Mümkün değil yani.
Chest belt amına koyayım.
Ben kadınlarla yapıyorum o işi.
Ne?
Tabii ki.
Video var mı? Açsana telefondan izleyelim.
Abi video yok. Ben biseksüelim de. Ama erkeklerle hiç seksüel aktivite yapmadım yani. Kadınları seçiyorum genelde.
Atsana bir video ya. Atsana bir video. Vardır sende.
Video yok. Video yok maalesef.
Ben de sana bana gelen
Videoyu çekmedim.
Yer misin?
Gelsene.
Geldim geldim. Aha. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bu kim?
Aleykümselam. Kapandım.
Allah kahretsin, sen de mi? Modaya hızlı ayak uydurdun.
Şu karşı tarafta. Düz git, düz git.
Böyle gel, böyle gel.
Burada.
Aşkım Eftalya Hanım. Eftalya'cığım ne oldu sana böyle?
Kapandı. Eftalya kapandı.
Sen git.
Kapandım. O değil Cafer, o
Sen git.
He, nerede?
Eftalya değil. Burada kapandı.
Bana bak. Gel bakalım arkamıza.
Orada bak. Kapandı artık, başörtülü.
Ya şurada görmüyor musun?
Ananı.
Kalksana.
Hayatım kapandım ama kapandı. Cafer namaz kılıyor.
Oh.
Ay.
Aa.
Çıksak mı? Bir dakika ben şunu söyleyeyim şuraya.
Ananı sikeyim, o ne lan?
Ben bu adamla mı evleneceğim?
Of.
Sen ne dedi?
Hadi hadi aç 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 aç.
Oha!
Aynen aynen devam et. Of.
Ses kaydını alayım dur bak duruyor. Ay.
Gel bakayım güzelim, sen nerenin gidiyorsun of.
Kaydet kaydet sen.
Ses kaydını alıyorum. Dinleteceğim bunları şerefsiz.
Olmaz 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 olmaz. Üç kişi olmaz. Hayır hayır hayır.
Ben bir tuvalete giriyorum.
Tek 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 aynen.
Şerefsiz. Daha sevgili olamadık, milletin hayalini kuruyor rüyasında.
O nasıl bir göt lan öyle?
Kimi sayıkladı? İsim söyledi mi?
Vay amına koyayım ya.
Dikkat et, isim söylerse bak biliyorsun silah var zaten.
Aa.
Çağırırız odaya, hallederiz.
Tamam.
Sen hiç canını sıkma.
Oo, Bahar mıydı senin adın? Of of of.
Ne?
Ah.
Kim? Ay şu an çok heyecanlandım.
Uyan!
Ananı sikeyim. Ah, ne oluyor lan?
Merhabalar, nasılsınız Cafer Bey?
Neriman sen misin?
Ne, benim.
Çayı demle geliyorum.
Çayım yok. Çay olsa olur mu?
Ha, ne var?
Kuşburnu.
Olur olur. Kuş taze mi?
Kuş bilmiyorum, size sormalı.
Taze taze. Kuş uçuyor mu?
Kanatları ruhumda.
Oo severim güzel.
Yok şimdi öyle deme de.
Yani ben zaten
Baş harfi M. Baş harfi M. Son harfi A. A siktir bir dakika.
Bak Mia, Monica.
Merhaba hanımefendi. Ne tarafa geçeceğim? Ultrasonla çocuğun için.
Bu şey mi?
Olmaz mı?
Altan'ın abim dediği adam.
Evet.
Kasap mıymış o ya?
Hı hı.
Hadi ya. Kaç yaşında?
Abi benim render'da sorun var yalnız biliyorsun.
Bu Altan'ın abisi mi yoksa?
Kim? Sarı mı?
Hmm.
Kim? Yani Sarı?
Sarı. <laughs> Bir şey diyeceğim, ismini benden önce söyledim bu arada. Baksana şu suratın haline ya.
Ne olmuş ki suratıma?
Ne olmamış ki? Domatese döndün.
Ya. Arkadaşlar şeyleri göremiyorum etrafta.
Ya.
Aramızda kalacak mı?
Kalacak tabii canım, niye kalmasın?
Ama kimseye söylemek yok, tamam mı?
Aa Çetin!
Yani gerçekten artık bunaldım ya ölmekten. Gerçekten. Gerçekten çıldırıyorum artık
Ne oluyor ya? Ne ölmesi ya?
Ciddi anlamda bedenimi alın. Bir beni siksin ya Bak, uzanıyorum zaten.
Bizi burada bırak.
Vallahi gelin sikin bitsin bu işkence.
Dedik ol.
Vallahi biri beni Sakin ol.
Duramıyorum.
Böyle duvara vura yani artık.
Ben çok kötü oldum. Sümeyye Allah kahretsin.
Evet Çetin Bey yokum arabada. Fark ederseniz hani geri dönerseniz falan. Hani ben yokum ya arabada şu an.
Of.
Yo ilerleyin ya, ben ölüyorum burada, hiç problem değil yani Çetin Bey. Hiç önemli değil ya, ben ölüyorum burada, hiç sorun değil.
Ben yanlış mı duydum?
Teşekkür ederim. Anladım.
Aferin be, biraz kendini tut. Allah'ım ya, biraz namuslu olmayı öğren artık ya. Üf.
Evet Muhittin yeter.
Ay ruhum orospu, ne yapayım?
Tövbe estağfurullah.
Şu an vuracak mısın?
Silme bir tanem, silme. Seni
513 22 50.
Eftale görüşürüz. Fuck off.
Ananın! Eftalya'yı kaçırdılar.
Evet.
Bin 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 arabaya bin.
Araba.
Çabuk! Mahalleye git.
Mahalle nere?
Bilmiyorum neredeler.
Bilmiyorum.
Onların mahallesi neresiydi?
Bilmiyorum ben mahalle falan.
Aa, mesaj geldi değil mi? <gasps> Eftalya!
Ne oldu?
Bana çıplak fotoğraf atmış.
Ne?
<laughs>
Çocuk şey olmuş, şey olmuş. Yani
Abi güleceğim.
Ay.
Civan burada mı?
Civan mı mıncıkladı cücüğünü?
Hayır, Civan Bey mıncığımı cüncükledi. Ay tedavi eden kişi o benim.
Ne?
Beni tedavi eden kişi o. Aynen.
Civan arka tarafa mı geçti? Dur dur, anons geçmeden yapalım. Bakarız gidip. Hemen geçelim.
Pöle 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 pöle. Pöle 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 pöle.
Ay ne oldu?
Pöle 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 pöle. Pöle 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 pöle.
Yılmaz Bey bir de bağırırsanız.
Ay çok
Pöle pöle pöle.
Ne oldu hayatım?
Bir şey yok bebeğim.
Elinde ne var?
He. Göstereceğim.
Seks oyuncağı aldı kesin.
Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Evet hayatım, ben de seni çok seviyorum.
İyi ki hayatımdasın.
Lan hayatım. İyi misin? Hayatım iyi misin?
Çık çık çık.
Yaz. Yaz.
Çekil çekil çekil. Çık.
Dur dur.
Çık.
Dur Yaz. Hayatım iyi misin?
Çık, çık.
Git git, elinde silah var.
Bana bak, bana bulaştırdın ha şu Team muhabbetini ya.
Team. Muko?
Efendim aşkım.
Ne? Ben dedim.
Oho.
He, sen söyledin sandım. Hayır.
Pamuk şeker bas bas bas. Gidelim, ortalık karışacak. Çabuk.
Ne yapıyorsun?
Seni çok sevmiştim biliyor musun ya?
Abi hamileyim ben, ne yapıyorsun?
Aslanın çocuğu değil mi?
Harbi.
Ölmeyi hak ediyor o zaman.
Tamam.
Yardım edin. Yardım edin, polis üstüme atladı. Ah. Canım acıyor.
Ersin komiserim beni de bir...
Ya bak siktir git Doruk. Doruk. Ne köpeği?
Neyse.
Ersin ne köpeği?
Sorguya götürecek bir başka arkadaş ilgilenecekti. Senle de yapacak.
Ya hadi bırak beni.
Nasıl yumruk atabiliyorsun kelepçeyle ya?
Hadi.
Çok garip.
Sana yumruk atmıyorum. Hadi çırpınıyorum, kurtulmaya çalışıyorum. Çıkar şunu.
Kelepçe arkandayken bunları yapmak çok garip.
Ya ne dediğini duymadın mı? Ya ne dediğini duymadın mı Ersin? Ya bırak bırak.
Devlet malına bir zarar vermesek mi acaba?
Bırak. Ah özür dilerim. Ah kapıya yapıyordum.
Peki.
Ya bir şey söyleyeceğim. Aa, bir dakika.
Devlet memuruna şiddet. Hocam. Gel.
Git Doruk'u döv. Git acilen.
Ne oldu ki? Tamam. Nerede o?
Çabuk git, ağzını burnunu kır onun.
Mısın?
Ne kadar?
Gösteremem ki, iki ellerime 360 derece açamıyorum.
360 derece mi seviyorsun?
Yani sonsuz ya. Geçenlerde kara deliğin fotoğrafını çektiler, gördün mü?
Gördüm.
Soruyu sor lan.
O kadar sevdim seni. Hiçlikte kaybolmuşçasına. Seni 3000 kere seviyorum.
Kenan.
Efendim?
Benimle evlenir misin?
Ay evet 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 evet.
Hadi bakalım. Allah sizi kahretsin ya, dur.
Var.
Yo, yakalanmadı işte. Geziyorlar bak.
Allah Allah.
Bu ne peki?
Ya, o değildir. Hangi kısım?
Ya şarkı
Just to serve what
Yürü Aytaç.
they believe in.
Seni seviyorum. Helal olsun Aytaç.
'Cause that's the way you play the game of life.
Aytaç, haydi oğlum.
You create the world you want to see outside.
Yo, aşk meselesi.
I remember what it's like to play God.
Aşk meş işte. Bilmiyorum.
And make believe in miracles again. Oh, Make believe in miracles, my friends.
Rahatsız olmuyor galiba.
Aytaç, yemin ederim seni vururum. Bak yemin ederim seni vururum.
Aytaç.